Arkadaşlar merhabalar. Din Kültürü Ahlak Bilgisi altıncı sınıf ikinci dönem ikinci yazılı örnek sorularıyla beraberiz. Bu yazılı sorularını sizler için sıfırdan özgün bir şekilde hazırladık arkadaşlar. Yazılı sonrası yazılı değerlendirmelerinizi yorumlara bekliyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorulara geçelim. Birinci soru. Ey iman edenler, mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin. Ancak karşılıklı rızanıza dayanan ticaret böyle değildir. Bu ayette vurgulanmak istenen mesaj nedir? Şimdi arkadaşlar burada bize e, ne anlatılmak isteniyor? Bir kere insanlara rızıklarını ve kazançlarını emek harcayarak helal yollardan sağlamaları öğütlenmiştir. Hani biz zararlı alışkanlıklar ünitesinde haksız kazancı e, İslam yasaklamıştı. E, kumar gibi ya da e, diğer haksız kazançları ya da zararlı alışkanlıkları yasakladığı gibi. Şimdi bu ayette bize Allah ne diyor? Hemen bir bakalım. İnsanlara rızıklarını ve kazançlarını, rızıklarını diyelim, emek harcayarak helal yollardan sağlamaları öğütlenmiştir. Evet. Arkadaşlar bu, bu cümleye siz kendi yorumunuzu da ekleyebilirsiniz. Ayetten çıkartabileceğiniz yorumları ekleyebilirsiniz. Bunu e, öğretmeniniz doğru olarak kabul eder. Bu yazılı sorular arkadaşlar şunu da söyleyelim. M E B örnek senaryolarına birebir benzer, oradan hareketle hazırlanan sorulardır. İkinci soruya geçelim. Medineliler altı yüz yirmi birde on iki kişilik bir grupla Mekke'ye geldiler ve Peygamberimizle buluştular. Allah'a ortak koşmayacaklarına, çocukları öldürmeyeceklerine, Allah Resulüne itaat edeceklerine dair Hazreti Peygamber'e ne yapmışlar? Söz verdiler. Bir biat var yani, değil mi? Söz vermek. Buna göre Medinelilerle Peygamberimiz arasında gerçekleşen görüşme. İki tane görüşme vardı. Birinci Akabe, ikinci Akabe. Arkadaşlar buraya siz birinci Akabe biatı diyeceksiniz. Tamam. Bu şekilde yazmanız yeterli. Anlaşıldığını düşünerek üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Bu sonuçlardan üç tanesini yazınız. Hicretin Müslümanlar için çok önemli faydaları ve sonuçları olmuştur. Arkadaşlar üç tanesini yazacağız. Bir kere ne oldu? Müslümanlar Mekkeli müşriklerin baskı ve zulmünden kurtuldular. Müslümanlar müşriklerin, Mekkeli müşriklerin yani baskı ve zulmünden kurtuldular.
Bunu yazabilirsiniz. İkinci olarak Müslümanlar Medine'ye yeni bir İslam, Medine'de yeni bir İslam toplumunun temelleri atıldı. Medine'de yeni bir İslam devletinin temelleri atıldı. Üçüncü olarak arkadaşlar İslamiyet Medine başta olmak üzere tüm Arap Yarımadası'na hızla yayılmaya başladı. Şöyle kısa yazıyorum bunu. İslamiyet, İslamiyet e, tüm e, Araplar arasında, Arap Yarımadası'nda diyelim, yayıldı. Evet. Bu şekilde yazmanız yeterli. Evet arkadaşlar, dördüncü soruya geçelim. Hazreti Peygamber Medine'de toplum kesimleriyle barış ve huzur içinde yaşamak istiyordu. Şimdi Peygamber Efendimizin iki dönemi var. Bakın arkadaşlar, bir Mekke dönemi, bir Medine dönemi. Medine'de ilk yaptığı iş Peygamberimiz toplumda arkadaşlar huzuru sağlamak. İlk Mescid-i Nebi'yi yaptırıyor. Daha sonra Evs ve Hazreç gibi büyük Arap kabileler arasındaki anlaşmazlıkları çözüyor ve toplumda barış ve kardeşliği tesis ediyor. E tabi sadece kendi toplumu değil, Müslümanlar değil. Peki nedir? Yahudilerle de bir anlaşma yapıyor. Şimdi bu anlaşmanın adı arkadaşlar ya da sözleşme diye geçiyor. Medine Sözleşmesi yazmanız yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen diğer sorularımıza bir bakalım. Gene M E B senaryolarından hareketle arkadaşlar Nasır suresinde verilmek istenen temel mesajlar nelerdir ona bakacağız. Allah'ın yardımı ve fethi, Mekke'nin fethi geldiğinde insanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde Rabbine hamd ederek tesbihte bulun. Ve ondan bağışlanma dile. Çünkü o tövbeleri çok kabul edendir. Çok kabul edendir. Yani Nasır suresi. Şimdi arkadaşlar burada bir kere Mekke'nin fethiyle birlikte insanların bölük bölük İslam'a girdikleri. Şunu yazalım. Mekke'nin fethiyle birlikte insanlar bölük bölük, parça parça yani İslam'a girdi. Tamam. Devam edelim. Bu vurgulanıyor arkadaşlar burada. E, bu durumu gördüğünde Peygamberimizden ve Müslümanlardan Allah'a şükretmesi isteniyor. Bu durum karşısında diyelim.
Hazreti Peygamber'den ve Müslümanlardan ne yapmaları gerektiği isteniyor arkadaşlar? Hamd etmek. Hamd etmek nedir? Şükretmek. Müslümanlardan Allah'a şükretmesi istenir. Allah'a şükretmesi istenir. Bu şekilde yazmanız yeterlidir değerli arkadaşlar. Ve yazılı sorularımıza son soru arkadaşlar. En son ünitede değerlerimizle ilgili bir soru. Toplumumuzu birleştiren temel değerlerin başında Hazreti Peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi gelmektedir. Ehl-i Beyt peygamberin ev halkı, e, aile fertleri anlamına geliyor. Peygamberin kızı, e, çocukları, damadı değil mi? Bunlar torunları peygamberin ehli beytidir. Buna göre peygamber ve ehli beyt sevgisi olarak toplumumuzda neler yapılmaktadır? Örnekler veriniz. Arkadaşlar bir kere peygamber sevgisi olarak çocuklara bir kere peygamberimizin isimleri. Biliyorsunuz peygamberimizin birçok ismi var. Ahmet diye isim var. Muhammed. En bilindik tabii ki Muhammed ismidir. Ama bunun yanında Mahmud, Ahmedül Muhammedül e, Mustafa diye geçiyor. Mahmud, e, Mustafa gibi peygamberimizin adları, peygamberin adlarının konulması bu toplumumuzda peygamber sevgisini, Ehl-i Beyt sevgisini. Tabii ki Hasan Hüseyin de peygamberin torunları, Ali gene e, peygamberin damadı. Bu isimler de toplumda konuluyor. E, ve arkadaşlar Ehl-i Beyt sevgisine, peygamber sevgisine bir şey daha denildiğinde e, peygamberin, Hazreti Peygamber'in adı anıldığında anıldığında salavat getirilir. Getirmek arkadaşlar bu da toplumdaki sevgiyi gösteriyor. Ve böylelikle yazılı sorularını tamamlamış olduk. Arkadaşlar yazılı videosunun sonunda arkadaşlar sizler için altıncı sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi kitabımın bir tanıtım reklamı olacak. Bu kitabı faydalanıp herkesin alıp çözmesini ve arkadaşlarına tavsiye etmesini canı gönülden arkadaşlar tavsiye ederim. DinHane olarak herkese başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çok sempatik bir kitap adı üstünde. Arkadaşlar ürünler karması kalitesiyle ortaya çıkmış. Çok önemli, çok güzel bir kaynak. Hemen içindekilere bir bakalım arkadaşlar. Sizlere kısaca tanıtacağım. Arkadaşlar kitap tamamen mikro hücreleme dediğimiz teknikle hazırlanmış. Konu ve kazanımlar arkadaşlar olabildiğince bölünmüş. Örnek veriyorum, peygamber ve ilahi kitaplar konusunda peygamberlerin özellikleri ve görevleri anlatılırken sadece özellikleriyle ilgili bir test değil. Bakın sıdk için ayrı, emanet için ayrı, fetanet için ayrı test, efendim ismet için ayrı test, tebliğ için ayrı test ve bunun gibi arkadaşlar örneklerde görüldüğü gibi bir sürü arkadaşlar kazanımlar ayarlanmış ve tamamen baskısı kaliteli. Her sayfada görsel ayarlanmış. Yazarlarımız çok tecrübeli arkadaşlar. Kitapta arkadaşlar hacimce kalın bir kitap. Çok ince bir kitap değil, gördüğünüz üzere bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Kalın bir kitaptan oluşuyor. Arkadaşlar bu kitaba ulaşmak için videonun altına bırakacağım linkten arkadaşlar kitap siparişi verebilirsiniz.